Merhaba arkadaşlar. Orta Doğu'nun ve Balkanların <laughs> en iyi matematikçisi Aydın Başkan. Konuşun. Mesafest'i düzenliyoruz. Aydın Başkan'ın bir Survivor oyunu düzenliyor. Bana da böyle temizlik yaptırıyor. Ne yapacağız başkanım, anlatın.
Evet, burada bloklarımız var. Eşleştirme blokları. Şurada atlama engelimiz var. Onlar daha düzenlenmedi. Burada tam anlamıyla tamamlanmamış ama tamamlanacak olan bir sürünme parkurumuz mevcut. Burada işte engellerimiz var. Teker engelimiz. Atış poligonumuz daha ayarlanmadı. Ayarlanacak.
Başkanım tekerde de ne yapacaklarını gösterir misiniz?
Tabii tabii.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.
Bu şekilde tabii bazı sürprizlerimiz yine var. Onları da artık mesafesi göreceğiz.
Mesafest'ine görüşürüz. Çalışın başkanım, çalışın. Allah'ım ne kadar çalışkan bir başkan. Ben gidiyorum. Hoşçakalın başkanım. <laughs> Merve Hanım, Mesafest hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet. Çok güzel bir festival olacağını düşünüyorum.
Neden? Çünkü ben hazırlıyorum.
Sabırsızlıkla, evet, sen hazırlıyorsun.
<laughs> Mümin başkanım. Mümin başkanım, sahne işini tamamen size bıraktım.
Sınavı dağıtıyor.
Sahne işini.
Sahne işi.
Evet. Sinan Çetin hocam dedim yönetmen zaten. Sahne dedim ondan sorulur. Bıraktım size.
Tamam hocam, teşekkür ederiz.
Olacak mı?
Sahne bizim işimiz biliyorsun.
<laughs> Biliyorum. Reyhan hocam, sen ne düşünüyorsun sorulardan başka?
Efendim?
Arkadaşlar matematikçiler hep çalışıyor, görüyorsunuz.
Senin yaptığın bir projenin kötü olacağını düşünmüyorum.
<laughs> En yakın arkadaşım diye böyle söylüyor. <laughs> Zülal Hanım, edebiyat zümresi hep yatıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yatıyoruz.
<laughs> Mesafest hakkında ne düşünürsünüz?
Yatıyoruz ama. Harika olacak.
Dun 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 dun. Evet, Mesafest'in hazırlıklarının ikinci günündeyiz şu an. Sizi Başkanlar Başkanı ile tanıştıracağım. Buyurunuz.
Hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Merhaba. Merhaba efendim, merhaba.
Merhabalar.
Şeyma Başkan.
Müsaitseniz yan kapıyı açıyorum.
Tabii ki, tabii ki. Bakın bugün neler yapacağız. Tekerlek yıkamayı düşünüyoruz. Boyamayı düşünüyoruz. Bir şeyler yapacağız. Bakalım. Açılıyor. Bugün çok işimiz var Şeyma Hanımcığım.
Evet, çalışmalarına başlayacağız.
Aydın Başkanım da yardım edecek. Bakalım. Hadi görüşürüz. Mekanda online'ız. Bugün neler yapacağız başkanım? Başka bir şey var mı? Oo, çok iyi. Bayağı iyi olmuş. Oo, başkanım çalışıyor maşallah, subhanallah.
Güzel olmuş değil mi?
Çok güzel hocam. Elinize sağlık.
Arkadaşlar başkan deyip geçmeyin. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bize yük olmasın diye kendisi siliyor. Boya seçecek. Düğün hediyesi isteyeyim bir tane hocam. Bizim terasa çok yakışır bence. Aydın Başkanım ve üzümlü keki. <laughs> Evet arkadaşlar, Mesafest için herkese organize ettim şu an. Tam kadro çalışıyorlar. Gözlerim yaşlı. Başka Çiğdem Hoca yok.
Tamam.
Çok çalıştık. Dar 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 görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Bunlar hepsi benim işçim. Neler yapıyorsunuz yahu? Yerlere çökmüşler. Kıyamam. Şimdi bunu böyle parçalasam ne olur?
İyi mi bu böyle?
<laughs> Çok iyi hocam. Ellerinize sağlık. Mükemmelsiniz. Mükemmelsiniz Zümreciğim. Mükemmelsiniz. Bir şeye ihtiyacınız var mı? Kahve yapayım mı? Elektrik yok mu?
Baksana kahve var orada, yapmıştım sen yoktun. Alsana. Tezgahta. Birazcık ılımıştır.
Atatürk'le çok güzel gözüküyorsun.
Sen ne yapıyorsun?
Vlog çekiyorum.
Allah.
Maşallah, subhanallah, Allah'ım. Herkes yerlerde sürünüyor. Du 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 du.
Ne yapayım? Kameraya bakıyor musun?
Bakın. Bir daha haberiniz yokmuş gibi ha.
Ama ben haberim yok. Denetliyorum ben. Şöyle keser misin?
Heh.
Başka yıldız lazım ya. Çok severim ya. Eslem hocam da fotoğraf.
Bakalım birinci kat ne alemde? Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Maşallah, subhanallah hocalarım. Ellerinize sağlık. Tabii ki çok güzel. Çünkü siz yaptınız. Neler yapıyorsunuz?
Biz Science Expo'ya hazırlanıyoruz.
Maşallah, subhanallah.
Evet, robotik kollarımızı hazırlıyoruz şu anda. Diğer robotlarımızı da görmek ister misiniz hocam?
Tabii ki.
Evet, diğer robotlarımız da orada. Görmek isterseniz onlara gidebilirsiniz.
Arkadaşlar bu hocamız Hasan Can Kaya değil. Artık kabul edin.
Orada bir bilgisayar var mavi sağ tarafta.
Mavi bilgisayar şu.
Evet, bu bilgisayar. Öğrencilerimiz tasarladı.
Dehşet yoruluyorum. Ama o kadar keyifliyim ki bizim tayfanın yanına gidiyorum şimdi. Umarım düşündüğüm yerdedirler. Bir daha okulu bir baştan bir başa dolaşmak zorunda kalmam. Çok büyük olmanın dezavantajları. <laughs> Neysem. Keşke bir golf arabam olsaydı mesela. Golf arabasıyla gezerdim. Oh, oh, oh. Tekerlekleri görüyorum, çok güzeller, dün boyamıştık. Bakalım bakalım. Başkanım selamünaleyküm.
Tekniği diyor, tekniği. Nasıl boyama yapıyoruz tekniği.
Oo Barış hocam. Çok güzel. İşte bir kimyacı kolay yetişmiyor.
Ya.
Herkes kolay kolay başkan olamaz.
O zaman biz Barış Hoca ile yeni bir şirket kurduk. Boyama şirketi.
<laughs>
Evde boyayamadığınız, işçiliğimiz çok iyi. İnce işçiliğimiz özellikle. Çok iyiyiz. El emeği, göz nuru işimizle.
Evlere servisimiz vardır.
Evlere geliriz.
Çok şükür.
Yük olmayız.
Serdal Barış AŞD ŞDİ.
Evet. Anonim.
Sahibi belli değil.
Bir şeye ihtiyacınız var mı hocalarım?
Hocam teşekkür ederiz.
Bir insana doğru görürsen sonra bir de hali varsa yalnızlığın. Hop, o da bunu görse bari. Birgül Hanımcığım çok güzel olmuş. Çok güzel. Bayıldım. Bayıldım.
Yapıştıracağız hocam, yapıştıracağız.
Oha.
Yapıştıracağız. Yapıştıralım en son.
Mükemmelsiniz kızlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs> İnşallah seneye Fatih Bey. Yeni bir güne başladık. Bugün Mesafest'in hazırlanmasının son günü. Aydın Hocam ve Şeyma Hocam şu an bakalım neler yapıyorlar. Evet. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Son günde nelerimiz kaldı hocam? Azıcık bir şey kaldı.
Sorun yaşadık, onu düzeltmeye çalışıyoruz.
Boyalar mı? Ha. O zaman Barış Hocam'la Serdal Başkan'ın açtığı boyacı şirketi <laughs> şu an ana itibariyle battı.
Artık orası Aydın Hoca ve Şeyma Hoca ile tekrar devam edecek.
Evet. Tamam, ben de sökeyim bari.
Yok yok, bu boyaların şeyi, sıkıntısı. Yoksa arkadaşlarımız gerçekten güzel çalıştılar.
Aslında zaten zor olacak. Çocuklar hani farklı farklı kişiler oynayacağı için.
Evet arkadaşlar, burada da Aydın Başkanımın
Ha? Birkaç tane farklı engel yapalım mı?
güzellikle çizdiği, oluşturduğu bir parkuru görüyorsunuz. Buraya atış yapacaklar.
Çift farklı var ya. Farklı farklı fotoğraflarını çekip de gerek var mı?
Evet. Güzel olacak mı Hicran Hocam?
Harika olacak.
Çok koşturdunuz.
Hem de biraz da serin olacak. Ama tabii ki de Bursa'nın havası hep değişiyor. O yüzden üzülmüyoruz.
Evet. Şuna benimle uğraşma Andrea. Aşk yarasıdır bu. İlaç kapatmaz. Bebiş. Andrea ne demek istiyor? Aşk yarasıdır bu. Aşk yarası.
Aşk yok. Başka bilmiyorum ne demek.
<laughs> Müdürüm. Seyit Onbaşı gibisiniz mübarek.
Ben genel koordinatör olduğum için şu an sahnenin kurulma aşamasında sadece yer yön veriyorum.
Evet.
Unutmayın ki prenses.
<laughs>
Fatih Bey, Kerem Usta yaptığımız işi beğenmedi ya.
Kolay gelsin. Bedri hocam kolay gelsin. Buraya ne yapıyoruz başkanım?
Buraya Survivor parkuru.
O kadar emek emek döşediğimiz.
Vallahi inşallah yağmur bizi etkilemezse.
Maşallah subhanallah.
Gerçi Acun abi etkilemiyor, bizi de etkilemez.
Yani. Saat gördüğünüz gibi 8. Halil abimden Tolga abime sevgiler. Saat 8 ve biz hala buradayız.
Recep Hocam. <laughs>
Ne yapıyoruz şimdi Gülizar Hanım?
Şimdi masalarımızı, evet masa, <laughs> ya bunu da taşımamız lazım.
Masa taşırken çekemedik. Gerçekten.
Şimdi
Atölyelerimizi düzenledik.
atölyelerimizi düzenliyoruz. Atölyelerimizin çoğu işi bitti. Şövalyelerimiz yerleştikten sonra atölyelerimiz hazır.
Başkan gibi başkan görüyorsunuz arkadaşlar. Evinden kalktı, sıcacık yatağından çıktı.
Hocam. Yatağımdan yazılı okuyordum ya.
Sırf bizim için mesafeye geldi, mesafeye.
Mesafe. Bunlar Survivor şey mi?
Evet.
Ne yapacağız içinden?
Devireceğiz onları. Şu çoraplarla görmüş olduğunuz çoraplı şeylerimizle.
Değil mi? Devirme çoraplar kimin?
Gerçekten çorap.
Ha.
Kokuyordur hocam Aydın Başkanım. <laughs> Şaka.
Şövalyelerimize Ebru. İlk olarak Ebru çalışmamızda şöyle size koyuyorum. Kendi çocuklarınızı değil, biraz da ilkokul şeyi düşünelim, değil mi? <laughs>
Hadi.
Şu an sana öyle değil.
Gel gel fotoğraf çekelim. Gel bizim.
Arkadaşlar şu an inanamıyorum. Saat 9.30. Yine Halil abimle Tolga abime selam.
Ben sana git dedim.
<laughs> Saat 9.30 ve biz hala buradayız. Hadi artık defolup gidebilir miyiz?
Şimdi artık eve gidiyoruz çünkü biraz.
Söyleyeyim mi?
Hep beraber yangın düşmüş korku. Alev alev yanıyor cam kafesi. Saydım kaç gece doldu, saydım ya yakın. Akşam oldu, akşamcı. Kimler biliyor şarkıyı? O zaman hep beraber. Yerlere göklere sığamıyor. Aramaya. Sizde.